Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yine üyemizin gönderdiği bir modeli sizlere yapım aşamasını anlatacağım. Üyemizin ismi inanın ki aklımda değil. İnanın ki hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Ben modelleri çıkarıyorum, sonra kameraya geçince yazarsam eğer söylüyorum isimleri, yazmazsam böyle aklımdan uçup gidiyor. Affınıza sığınıyorum. Yazmamızın tığ battısını yapalım. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ikinci sıramızda kameramı sabitleyeyim. İkinci sıramızda bir tane tığ battıdan tutturuyorum. İki zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Diğer tığ battısına giriyorum. 2 2 kere de alıyorum. 2 2 alıyorum. 2 zincir çek, başına bir kez dolayıp 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Diğer tığ battımın içine giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. Tekrar 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Aradan girip kapatıyorum. Arasına bir zincir çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum bu sefer tığın. Yandaki kutucuğa batıyorum. 2 2 2 alıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Aradan batıp kapatıyorum. Şimdi araya bir zincir, başına iki kez yine sarıyorum. Diğer tığ battıma giriyorum. Önce bir kez alıyorum. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Alışlarımıza dikkat edelim. İlmekleri nasıl aldığım arkadaşlar. O yüzden böyle boy boy sekme gibi çıkıyor yukarı. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buradan batıyorum, kapatıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 kez sarıyorum başına. Yandaki tığ battıma giriyorum. İlk önce ilmeklerimi 2, 2, 2, 2 aldım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu aradan battım. Tepesine pimpirik yaptım. Araya bir zincir çektim. Başına 3 kez sardım. Diğer kutucuğuma girdim. Şimdi bakın, ilmeklerimi önce bir kez aldım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Şimdi bu son pipiriğimizi şu yuva olacağı için hem de çiçeklerimizi oraya ekleyeceğimiz için son pipiriğimizi 4 değil 6 zincir çekerek kapatıyoruz. Bu son uç pipiriğimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya kapattım. Şimdi burayı 8 sık iğnesi ile aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 9. sık iğnemi yuvada tamamlıyorum.
Bir tane sekmemiz hazır. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar 1, 2 zincir çekip başına bir kez dolayıp diğer yuvaya geçiş yapıyorum. 2, 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aradan batıp kapatıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Diğer kutucuğa giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip araya batıp kapatıyorum. Araya bir zincir, başına iki kez sarıyorum. Diğer kutucuğa batıyorum. 2, 2, 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buraya batıp kapatıyorum. Araya bir zincir, başına yine iki kez sarıyorum. Diğer kutucuğa giriyorum. Şimdi önce bir kez alıyorum. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu aradan batıp kapatıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 sarıyorum başına. Diğer tığ battıma giriyorum. 2, 2, 2, 2 alıyorum ilmeklerimi. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum araya. Bu aradan batıp kapatıyorum pimpiriğimi. Şimdi bir zincir çektim. Yine 3 kez doladım. Diğer tığ battıma girdim. Şimdi ilmeğimi önce bir kez aldım. Sonra 2, 2, 2, 2 alıp çıktım. Sekme haline getirdik. Şimdi bu son tepemizi 4 değil 6 zincir. Çünkü çiçek yuvası olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu aradan batıp kapatıyorum. Şimdi burayı 8 sık iğnesi ile aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. yuvada. Ve hanımlar yine 2 zincir çekerek aynı işleme başlıyoruz. Ve böyle oluyor. Şimdi üstünün çiçek kısmını göstereyim. Evet hanımlar, gerçekten de çok güzel duruyor. Muntazam duruyor arkadaşlar. Ütüsü olunca daha da güzel duracaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bu en uzun çubuğumuzun en üst pipirin 6 zincirli yaptık. Çünkü çiçek yuvası olabilmesi için. Şimdi oradaki en uzun çubuğumuzun pimpirinden, yani yuvasından, bakın buradan sık iğneyle girdiğimiz çubuğun tepesinden ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Bakalım yapraklarımıza. Dörtlü. Başına bir kez doladım. Yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım, yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. İçine sık iğneyle battım. Birinci yaprağım.
1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yuvama girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım, tekrar girdim. Önce bir kez aldım, sonra iki, sonra iki. 3 zincir çektim. 3 trabzanım olunca çekmiş olduğum zincirle beraber 3 trabzanım olunca 3 zincir çekip dördüncüyü dibine sık iğne ile batarak elde ettim. İkinci yaprağım hazır. 3 zincir çektim, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine battım. Evet hanımlar, oyamızın yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabildim. İsmini unuttuğum üyemiz kusuruma bakmasın, affına sığınıyorum. Yazmamızın içinde bulunan renkleri bu uç kısımlara çiçekler yaparak oyamızı tamamlayacaksınız. İnşallah anlatabildim. Hepinize kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.